Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sıcaklar İstanbul'da bayağı artmaya devam ediyor. Umarım herkes sağlığı, sıhhati yerindedir. Kartlarımız beş yüz T L kart aldık. Ödül yağmuru, milyoner, elmas, altın, gol, mega ve her yönde kartlarını bugün deneyeceğiz. Yayına başlamadan önce bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. Arkadaşlar kartların çoğu boş. Dikkatli oynayın. Fazla da kendinizi kaptırmayın diyelim. Ve kartlarımızdan altın golle başlayalım. Serileriyle beraber devam edelim. İkinci seri. İkinci seriler arkadaşlar çok boş geçiyor. Bilginiz olsun. Dikkatli olun bu kartı oynarken. Bakalım dörde yedi, üçe altı, ikiye beş, ikiye altı, dörde sekiz, beşe sekiz, beşe yedi. Gördüğünüz gibi ödül bu kartımızda maalesef yok. Elmas yedi. İkinci seri arkadaşlar. Bonuslarla başlayalım. Bonuslar boş arkadaşlar. İlk sıra ödül yok. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci, altıncı sırada ödül var. Yedinci ve sekizinci sıra boş. elli T L bu kartımız kendini kurtardı sevgili arkadaşlar. Milyoner Kulübü'ne geçtik. kırk altı, elli bir, on sekiz, iki ve yirmi altıyı arayacağız sevgili arkadaşlar. Dostlar biliyorsunuz dört bin abonede bir çekiliş yapacağız. Bir kulaklık hediye edeceğiz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. otuz bir, dokuz, yirmi, kırk dokuz, kırk yedi, on altı, on bir, otuz yedi, beş, dört, yirmi üç, sekiz, on dört, yirmi beş, kırk altımız var. elli T L'de bu kartımızda var arkadaşlar. Bu kartımızın serisine de bakalım. yedinci seri arkadaşlar. Geçtik Mega'ya. Mega'da bakalım nasıl bir ödül olacak. Şanslı numaralarımıza bakalım. yirmi dokuz, yirmi bir, on beş, altı, yirmi beş ve beş.
dört, on üç, dokuz, yirmi sekiz, otuz, on dokuz, on yedi, iki, sekiz, yirmi, on bir, üç, yirmi altı, on dört, on altı, on bir, yirmi üç, on sekiz, yirmi yedi ve bir. Bakalım bonus oyunlara. Evet, bonuslarda da ödül yok sevgili arkadaşlar. Bu kartımız boş. Her yönde kazanla devam edelim. Tren, yüzük, zar. Yüzük, tren, nar, nar, nar ve zar bu kartımızda gördüğümüz gibi boş sevgili arkadaşlar. Yukarıdan aşağı boş, çapraz boş, yan yana, yan yana da boş, dikeyde de yatayda da boş. Ödül yağmuru kartıyla devam edelim. yirmi yedi, on iki, beş, kırk, dokuz ve otuz altıyı arayacağız. kırk iki, otuz bir, dört, on sekiz, on üç, bir, on altı, otuz, yirmi sekiz, otuz iki, yedi, yirmi, yirmi beş, kırk bir, <clears throat> yirmi iki, otuz beş. Kupamız var. Bakalım yirmi üç. Kupayı bulduk. on yedi, kırk dört, yirmi dört, otuz yedi, kırk üç ve kırk beş. Gördüğünüz gibi kupa sembolünü bulduk arkadaşlar. Ödülleri de kazıyalım. Bonus oyunları boş arkadaşlar. Evet, yüz elli T L'de kupa ödülünden kendini kart kurtardı. Bugünkü kartların toplamı beş yüz T L'ydi. yüz elli bu kartta, elli bu kartta iki yüz, elli bu kartta iki yüz elli, eksi iki yüzde kapatıyoruz yayını arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.